Yangın Göynük ilçesine bağlı Karaardıç Köyü Hebirler Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Mehmet A'ya ait iki katlı betonarme evin bacasında yangın çıktı. Bacada çıkan yangın evin üst katındaki odalara sıçradı. Kısa sürede rüzgarın da etkisiyle alevler tüm evi sardı. Durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Vatandaşların da söndürmek için seferber olduğu yangın uzun uğraşlar sonucu kontrol altına alındı. Yangın nedeniyle iki katlı betonarme ev kullanılmaz hale geldi.